Başlayalım ah. Ama üçer üçer gidelim yine.
Tabii.
Üçer dakika, üçer dakika. Ne yapması lazım Türkiye'nin?
Yani bu din özgürlüğünün Batı'nın da kabul ettiği, teoride kabul ettiği din özgürlüğünün pratikte de her yerde işlevsel olması lazım. Ama Avrupa buna uymuyor. Önce bunu belirtelim. Yani kitabi olan Avrupa ile reel Avrupa arasında yüz yıl farkı var.
Bizden istiyorsunuz ama aynı hassasiyeti siz de gösterin
Belki daha fazla.
Evet. Önce Batı'ya bu aynayı tutmamız lazım.
durumunda.
Bizim Avrupa perestlere bunu. Ya orada evet Avrupa perestler evet.
Avrupa perest. Literatürümüzde <laughs> yeni
Biz Avrupalılaşmakla çok yanlış yaptık. Çünkü kendimizi inkar ettik. Şu an köksüzüz. Arafta bir nesiliz. Ne yana döneceğimiz belli değil. Bir insan kendine karşı nobran olur mu ya? Tarihine, geçmişine karşı. Utanılacak bir tarihimiz yok. Tarih mukayesesi yapmak için söylemiyorum bunu. Bizim geçmişimizde sömürgecilik yok yani. Şimdi e, şunu söylemeye çalışıyorum. Avrupa bunu yapmıyor. Yunanistan bunu yapmıyor. Ama biz tabii talep ediyor.
ama Türkiye'den talep ediyor.
Bakınız, talep edilen şey doğru şey. Yapılması gereken şey.
Hı hı.
Bir şey söyleyeceğim ki bu çok daha önemli. Önce bunu bir görelim. Mesela Almanya'da siz bir camiden ezan sesi duyamıyorsunuz ya. Ben ülkemde çan sesi duymak isterim kardeşim. Benim medeniyetim, benim kültürüm bunu gerektirir.
Eyvallah.
Çünkü ben camiyle havrayı, kiliseyi, sinagogu yan yana getirmiş bir medeniyetin ürünüyüm.
Evet.
Eğer bu ülkede çan çalınmıyorsa bu ülke eksiktir. Süryanisi olmayan, Kürdü olmayan, Ermenisi olmayan, Yahudisi olmayan bir Türkiye eksik bir Türkiye'dir. Alevisi olmayan, Sünnisi olmayan ve hepsi de birbirinin eşiti değilse, temel hak ve özgürlüklerde eşitlenmiş bir demokratik vatandaşlık anlayışına sahip değilsek eksiyiz. Biz böyle düşünüyoruz. AK Parti olarak böyle düşünüyoruz. Ama içimize bir şey koydular Lozan'la birlikte. Ekalliyet.
Azınlık.
Çok yanlış bir şey. Bu ülkenin azınlığı olmaz. Bu ülkenin vatandaşları vardır.
Eyvallah.
Ne güzel bir yaklaşım.
Bu ülkenin Yahudisi vardır, bu ülkenin Kürdü vardır, bu ülkenin Alevisi vardır, Sünnisi vardır.
Her, Türk'üm diyen her bir Türk Türktür.
Ve hiç kimse dininden dolayı
Ötekileştirilemez.
asla, asla. Şimdi ben şunu söylemeye çalışıyorum. Avrupa bu konuda çok yüzlü, iki yüzlü de değil. Asla öyle, yani demokrasi derken Avrupa'nın örnek gösterilmesinden o kadar çok rahatsızlık duyuyorum. Hep kitabı.
Mesela öteki kavramı. Entelektüellerimiz tartışırlar ya, Batı. Habermas'a alternatifti bu. Adorno'ya bilmem ya. Ama kimse Mevlana'yı, Yunus'u. Ben size anlatayım Yunus'u.
Hacı Bektaş'ı.
Ben şu an size desem ki yeryüzünün en anlamlı insanlık manifestosunu Peygamberler Peygamber Hazreti Muhammed Veda Hutbesi'nde. Ya gericiye bak ya. Gel getir dine getirdi. Bak ne diyor biliyor musunuz?
Kısaca toparlayalım.
Evet.
Son sekiz dakikamız bütün konuklarımıza.
Ey insanlar, hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Adem ise topraktandır. Arap'ın Acem'e, Acem'in Arap'a üstünlüğü yoktur.
Eyvallah.
Bitti ya.
Nokta.
Hazreti insan olmaya bir çağrıdır bu.
Evet.
Müslüman olmadan önce insan olacaksın. İnsan olmadıktan sonra. Onun için ben bu ruhban okulunun kapatılmasını çok yanlış buluyorum. Başkaları yapmıyor diye, Avrupa bu konuda çok kötü bir örneklik sergiliyor diye bizim kendi vatandaşlarımızdan bu hakkı esirgememiz gerekiyor. Ben ruhban okulunun eğer hala hazırda kapalıysa açılması gerektiğine inanıyorum. Ama buradaki aynı ülkeyi yaşadığımız Hristiyan vatandaşlarımızdan da, dostlarımızdan da rica ediyorum. Hristiyanlık satan o ülkelere de şey yapsınlar. Siz de aynısını yapın. Ama onlar yapmadı diye bizim yapmamız bizi
Eyvallah.
Evet.
onlarla benzeştirir ama onlardan farklı kılmaz. Biz onlardan farklı.